Anlatayım. İnsanlar da <clears throat> belki bilmek istiyordur hani ne düşünüyorum, ne ediyorum. <clears throat> Ben de anlatayım istiyorum biraz. Konuşalım karşılıklı. Çünkü bunaldım. Bayağı bunaldım. Bunalttınız. <laughs> Böyle Twitter'ım yok işte. Şey de yok. YouTube kanalı gibi bir şey de olmadığı için. Böyle buradan podcast gibi takılayım dedim. Biraz muhabbet edelim. Şimdi <laughs> yani çok rahatsız oluyorum. Niye rahatsız oluyorum? Şundan dolayı. Yani çok gıcık yani bir durum. <laughs> Nereden başlasam bilemiyorum yani ama bayağı konuşmak istiyorum aslında. Şimdi insanlar tutturmuş işte benim terör destekçisi olduğumu söylüyorlar. İşte terör sempatizanı olduğumu falan söylüyorlar. Şaşırtıcı değil aslında. Şöyle anlatayım yani çok ağrıma gittiğini söyleyeyim. Ağrıma gidiyor. Niye ağrıma gidiyor? Anlamlandıramıyorum çünkü. Yani nasıl, neyin sempatizanıyım mesela? Terör sempatizanı, şey mi sempatizanıyım işte? Otobüs durağında beklerken her an ölmenin mi sempatizanıyım mesela bir bomba tarafından? Bunun mu sempatizanıyım? Bundan haz mı duyuyorum? Gidip işte öğretmenlik yapmaya giden insanların katledilmiş olmasından sempati mi duyuyorum? Haz mı duyuyorum sizce? Yani bu ne kadar ağır hakaret olduğunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Onu anlatayım. İkinci olarak yani insanların ırkçılığı, şeyi, kafa yapıları beni deli ediyor. Onu da anlamlandıramıyorum. Yani bana böyle hani şey de çok acı mesela, vatan haini diyorlar. Ne kadar basitleşti bu laflar. Eskiden bunlar çok ağır şeylerdi. Bana vatan haini diyor adam ama kendi vatanından haberi bile yok. Bir haber kendi vatanından yani. Kendi vatandaşından da. Yani bu insanlar ülkenin bir kısmına düşman toprağı gibi gören insanlar. Bu insanlar kendi vatandaşlarını düşman gibi gören insanlar. Vatanından haberin var mı ki? Bu insanlar işte bana bölücü diyor, bir şey diyor. Siz kafanızda bölmüşsünüz zaten. Siz kafanızda ülkeyi bölmüşsünüz, tamam mı? Orayı Siz düşman toprağı gibi görüyorsunuz yani. Vatan bölünmez diyorsunuz, bir şeyler diyorsunuz. Ama bölüyorsunuz kafanızda sen şusun, sen busun, ben buyum, şu o diye. Tebrik ederim yani. Sonra da işte birisi insanlık yapmaya çalışıyor. Aa işte hümanist bilmem ne, barış bilmem ne deyip de işte falan. Böyle olduğunu düşünüyorsunuz ama bir gün bir gün gitmemişsin kardeşim. Kesin, kesin. Amed Spor'u niye paylaştın? Ülkenin takımı. Benim futbol forması ve atkı koleksiyonum var. Bende Darıca Gençler Birliği atkısı da var. Bende Ordu Spor atkısı da var. Bende Sakarya Spor atkısı da var. Anladın mı? Yani bak, vatan sevmek böyle bir şey. Her şeyle sevmek. Senin vatanından haberin yok. Senin vatanından, yurdundan, insanından haberin yok. Ben gittim bütün ülkeyi gezdim. Ne var kardeşim? Yani sen vatanın bir parçasıyla gurur bile duymuyorsun. Gurur bile duymuyorsun sen. Yani senin Amed ismiyle falan gurur duyman lazım. Sana diyorum. Orası da senin vatanın, toprağın. Ne oluyor yani? Diyarbakır'ın Amed olmasıyla Ankara'nın Engürü olması arasında hiçbir fark yok. Orası da senin toprağın. Bir kez gittin mi? Ha? Bir kez gidip oradaki tarihi gördün mü? Bir kez gidip insanlarla oturup konuştun mu? Yani zaten bak, terörün en büyük burada hani mağdurlarından birinin yine kendi halkımız, oranın halkı olduğunu görüyorsun. Ben Kürt'e selam verdim diye terörist oluyorum. Mesela kim bilir Kürt kendi günlük hayatında nelerle karşılaşıyordur. Tahmin bile edemiyorum. Sırf bu bölücülüğünüz, şeyliğiniz yüzünden. Asıl terör sempatizanının kim olduğunu söyleyeyim. Siz terör sempatizanınız. Çünkü niye? Niye? Terör, o kadar boş insanlarsınız ki terör lafı olmasa, düşmanınız olmasa siz yaşayamazsınız kardeşim. Siz bomboş adamlarsınız. Düşmanınız olmadan hayatta kalamazsınız. Böyle düşman yaratmanız lazım. Niye hani bunlara takmaya da bilirim, tamam mı? Hiç böyle ben bunları konuşmak bile istemiyorum. Paylaşım yapmak bile istemiyorum ama artık mecbur bırakıyorsunuz. Çünkü artık ithamlar ağır yani, anladın mı? Her şey diyebilirsin ama bana bunu söyleme yani kardeşim. Bana bunu söyleme ya.
Barış ayağını, hümanizm ayağını diyorsun. Yani madem barışçıyım, hümanistim zaten bunu nasıl insanların ölmesini, kan dökülmesini ben nasıl savunabilirim? Bunu nasıl sempatizan olabilirim? Oğlum ben ülkemi sizin sevemeyeceğiniz gibi seviyorum. Senin haberin yok, haberin yok. Gurur duyman gerekiyor senin. Kürtçeyle de gurur duyman gerekiyor. Bu da senin ülkenin parçası, bir kültürü, biraz kafanı aç ya. Biraz kafanı aç. Ya Diyarbakır Amed olsa ne olur, olmasa ne olur. Amed Spor olsa ne olur, olmasa ne olur. Ne olur? Bir git gör ya önce, bir gez ya, bir tanı, bir sev insanını, bir kendini sev yani. Siz milliyetçilik adı altında, tamam mı? Türklük adı altında kimseye adaletsizlik yapamazsınız. Bu kadar milliyetçiyseniz zaten sizin bunu Türklük adına yapmaya hakkınız yok. Bir Türk olarak da buna ben de izin vermem. Vermek istemiyorum. Bıktım artık cehaletle anılmaktan, ırkçılıkla anılmaktan. Bıktım artık. Bunlar hep sizin yüzünüzden. Bunlar hep sizin yüzünüzden. Bunlar hep sizin yüzünüzden arkadaşlar. Gerçekten milliyetçi olan adam, tamam mı? Kendi insanına yapılmasını istemeyeni başkasına yapmaz. Adam Twitter'da nickinde svastika var, gelmiş bana terörist diyor adam ya. Sen manyak mısın kardeşim? Bu kadar özeniyorsan Nazilere gel Almanya'ya, git aralarına bak bakayım ne kadar seviyorlar onlar da seni. Siz Türklükle zulmü, Türklükle adaletsizliği bu kadar kolay yan yana getirebiliyorsanız bir kere en büyük yani hain sizsiniz. Kendi davanıza, kendi düşüncelerinize hainsiniz. Siz vatanınızdan haberiniz yok sizin. Hiçbir halttan haberiniz yok. Herkes de valla herkes de o kadar eleştirmen, herkes yani şey olmuş ki böyle ne nasıl derler yani, bilir kişi kesilmiş herkes, tamam mı? Herkes araştırmacı, gazeteci kesilmiş. Ya adam şimdi story paylaşmış işte, bizim için tweetler yazan eleman. Şimdi de yok böyle böyle şöyle şöyle ortalığı velveleye ver, beni ortaya at, iftiralar iftiralar. Hatarla fotoğraf çekildim diye. Yok bilmem ne bilmem ne terörist. Kardeşim ya siz Hiçbir halttan haberiniz yok. Hiçbir halttan haberiniz yok. Neymiş? Spotify bot varmış. Bilmem ne insanların elindeymiş. Ya kardeşim kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Yani siz hayatta bir halt olmayı başaramadığınız için, tamam mı? Herkes sizin gibi olmak zorunda değil. Herkes sizin gibi çalıp çırpıp kolaya kaçıp bir şeyler yapmıyor kardeşim. Çok özür dilerim. Böyle olmasını çok isterdiniz biliyorum ama kardeşim maalesef ya. Maalesef açıp dinliyorlar bizi. Maalesef oraya Ezhel yazıyor. Anladın mı? Açıyor, play'e basıyor. Çok özür dilerim yani. Adam bana dedi ki bak yaptığı iftiralara bak, şimdi de geri alıyor. Adam bana diyor ki eroin parası kaçırıyorlar, aklıyorlar. Oğlum, oğlum o paranın helalliği çarpar seni. Yemin ediyorum bak sana. O paranın helalliği çarpar seni. O paranın helali, o anamın hak sütü gibi olan para mı gelir seni çarpar oğlum. Yani devam edin gene diyecekler, ben biliyorum şimdi. Hani üzülme demişsin mesela. Hani üzülmüyorum da. Gerçekten öyle bir şey değil. Hani ama artık bir şey söylemem lazım. Bir şey söylemem lazım. Bu kadar çok hani beni de açıklama yapmak zorunda bıraktırmalarına gıcık oluyorum ya. Benim ne işim var abi? Turnedeyim, konser veriyorum, müziğimle konuşulayım. Müzikle konuşulayım. Adam şunu diyor, bunu diyor. 4 senedir bilmem ne terörist, merörist. Herkese aynı muamele yaptınız yani. Ülke daha iyi bir yer mi oldu? Bu kadar sanatçıyı kaçırdınız. Bu kadar insana düşmanlık yaptınız. Daha mı güzel oldu şimdi? Bu mu vatanseverliğiniz? Sizden hiçbir alt olmaz oğlum. Herkes de bilir kişi. Herkes mükemmel ya memlekette. Herkes kendisini dünyanın en iyi insanı zannediyor. Geri kalan leş değil mi? Böyle. Siz her şeyin en iyisini biliyorsunuz. Daha ülkenizi bilmiyorsunuz. Vatan haini deyip duruyorsun. Vatandan haberiniz yok. Size kalsa herkes bir şey. O ne o doğulu, o ne o Karadenizli. O ne o türbanlı. Tek derdiniz bu. Bunlardan başka derdiniz yok sizin yani. Biraz da kendinize katın bir şeyler ya. Biraz sevmeyin. Bu kadar mı sevgisiz yetiştiniz oğlum ya? Bu ne ya? Bu ne abi? Yani öyle bunlar ağrıma gidiyor işte arkadaş. Hani daha diyecekler biliyorum. Devam, devam. O bir kez kaldı mı? Bizim insan böyle. Bizim insanımız böyle.
Maalesef. Böyle yani işte. Dediğim gibi arkadaşım gerçekten vatan haini. Vay anasını be. Kaç şehrini gezdin Türkiye'nin kardeşim? Ben bir tek Doğu Karadeniz'i gezmedim. Onun dışında her yeri gezdim. Konser yaptım. Her yerde. Trabzon'da, Van'da, Kars'ta, Denizli'de, Tekirdağ'da, Edirne'de. Sen ne yaptın? Lan ne yaptın oğlum? Ne yaptınız? Anca şöyle böyle bilmem ne bilmem ne. Yok neymişiz, Almanya'ya iltica etmişiz. Hayır kardeşim, etmedim ya. Öyle bir şeye ihtiyacım yok, yok. Öyle bir şeye ihtiyacım yok kardeşim. Yani işte öğrenmeniz lazım sizin de. Bunlarla gurur duymayı öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Korkmayın yani. Kürtçeden bu kadar korkmanıza gerek yok. Bir şey olmaz. Dil o sadece. Dil yani. Bir tane dil yani. Her yerde İngilizce tabelalar var ülkede. Korkacak bir şey yok bu kadar. Ben herkesle gurur duyuyorum. Ülkedeki herkesle gurur duyuyorum. Siz zebaniler hariç. Cennet vatanda zebani gibisiniz abi. Zebani gibisiniz. Sayenizde ülkenin, kimsenin geleceğinden umudu yok. Kimsenin hayatından umudu yok. Tek bildiğiniz şey asmak, kesmek. Bir tane katkınız yok insanlığa, ülkenize faydanız yok. Sadece önünüze gelene vatan haini. Önünüze gelene terörist demeyi biliyorsunuz. Başka da bir halt bildiğiniz yok. Bir halt bildiğiniz yok. Yani kolay kolay değişmeyecek yani bu işler belli. Ama gene de umut ediyorum yani. Yapmayın. Gerçekten gidin görün, öğrenin, ülkenizi, insanınızı sevin arkadaşım ya. Ya sizin her Müslümanı canlı bomba zanneden insanlardan ne farkınız var? Ne farkınız var?
Siz yani bunu nasıl başarıyorsunuz? Nasıl yapabiliyorsunuz bunu? Niye her şeyden bu kadar nefret etmek zorundasınız? Niye milletin başarısından tiksinmek zorundasınız? Birisi bir şey yapmaya görsün ya. Hemen arkasına hemen bir laf yetiştirin. Bir kez de gurur duyun kardeşim ya. Bir kez de biri bir şey başardığı için gurur duyun ya. Ne kadar kötü yani. Ne kadar kötü. İşiniz gücünüz bu. Ya ülkenizi seveceksiniz. Önce bir kendinizi sevmekle başlayın. Kendinizden bu kadar nefret etmeyin. Kendinize olan nefretinizi başkalarından çıkartmayın yani. Düşmanlık yapmayın. Tanıyın, öğrenin kardeşim, öğrenin. Öğrenin biraz. Çünkü beraber yaşamadan, öğrenmeden olmayacak. Kutuplaştık. Bütün ülke kutup kutup olmuş. Herkes birbirinden tiksiniyor. Herkes birbirinden nefret ediyor. Neden ya? Neden bu kadar nefret ediyorsunuz hepinizden birbirinizden ya? Oğlum Anadolu'da yaşıyoruz ya. Anadolu. Bak medeniyetin beşiği topraklardayız ya. Sen kafanı taktığın, düşündüğün yerlere, kısımlara bak. Ya biraz ne kadar zengin bir ülkede yaşadığımızı biraz bir gör Allah aşkına ya. Biraz bunların tadını çıkar ya. Biraz motomot gidiyorsunuz ya. Hayattaki en estetik şeyiniz beyaz çorap giymek. Lanet olsun ya. Biraz öğrenin, biraz gezin, tozun ya. Kültürünüzü bir tanıyın ya. Gurur duy kardeşim. Amed'se oranın adı, gurur duyacaksın. Orası senin de toprağın orası. Orası senin de ülken. Sen de göğsünü gere gere Amed diyeceksin oraya. Ne var? Ne var ya? Bir isim bu kadar mı rahatsız ediyor? Kaç tane ismi var o şehrin? Diyarbakır, Dikranagert. Kaç tane ismi var? Sen nereden bileceksin? Sen ülkeni biliyor musun ki? Bana vatan haini diyorsun. Bir habersin vatanından. Demek ki Balıkesir'in Paleokastron olduğunu duysan, <laughs> Ereğli'nin Herakliye olduğunu falan duysan herhalde kendini parçalayacaksın sinirden ya. Biraz öğren, yaşadığın toprağı bir bil ya. Biz birbirimiz olmadan yıkılacağız, yıkılacağız. Böyle olmaması lazım. Göğsünüzü gere gere o zaman işte vatanı sevmek böyle olur.
Yani şunları yapmanız lazım. Ülkenizi seviyorsanız bak, evrensel insan hakları bildirgesi var mesela. Bir oku mesela onu. Evrensel bir kere sen kendi ülkeni, memleketine faydalı bir şey yapmak istiyorsan öncelikle evrensel bazı şeylere saygı duyman lazım. İnsanlığa bir saygı duyman lazım. Ülkene bir katkın olması lazım. Vatanını seviyorsan, insanını, milletini seviyorsan bunları yapman lazım. Sizin kafanız bütün dünya bizi düşman. Bütün şey böyle böyle. Kardeşim siz vallahi düşmansız yaşayamazsınız. Siz en son aynada kendinize bağırırsınız sinirinizden. Yani. Biraz kendinizi geliştirin bunu yapacağınıza. Öğrenin arkadaşım ya. Ya Türk olmak çok güzel bir şey. Türk olmakla gurur duymak çok güzel bir şey. Ama bunun adına başkalarına sana yapılanı yapmak korkunç. Almanya'da gelip bir Nazi'nin sana çekeceği muameleyi gidip başkasına yapman iğrenç. Siz benim Türklüğüm adına da başkalarına zulüm edemezsiniz. Tamam mı? Kimseyi gerçekten milliyetçiyseniz biraz böyle olun. Biraz da böyle düşünün. Her şeyi şiddetle çözemeyeceksiniz. Tarih bir de tarih tarihte kaldı. Biz gelecekte ne yapabiliriz? Bunlara bakalım. Geleceği nasıl inşa edebiliriz Türkiye'de? Ne yapmamız lazım? Birbirimizi nasıl yukarıya taşıyabiliriz? Biz sadece hepimiz ateşe kömürle körükle giden insanlarız yani. Bir dilden korkmak korkunç, bir lisandan, bir şeyden, ülke zor yani. Bu vatan sevgisi şeyi var yani, anladın mı? Ben de ne bileyim hani sizle şu an dürüstçe hani konuşuyorum. Ya böyle hani böyle şeyleri sevmiyorum bile açıklamayı etmeyi. Ama yani ne diyeyim işte. Saygı duyun abi herkese yani. Bütün dünyanın kültürlerine saygı duymanız lazım. Dünyadaki bütün kültürlere, biz insanız. Bugüne kadar insanoğlu bıraktıklarıyla yaptıklarıyla gelmiş. Her kültür bizim için önemli, her kültür bizim için bir miras.
Kim demiş onu? Fakat daha Türkiye'de yaşayamıyorsun. Ben Türkiye'de diyor ki Türkiye'de şeysin bu kadar, daha Türkiye'de yaşayamıyorsun. Sen nasıl yaşayabiliyorsun kardeşim zaten? Tebrik etmek lazım. Türkiye'de hayatta kalabilen herkesi şu an tebrik etmek lazım zaten. Yaşayamıyorum hani, haklısın. Yaşayamıyorum. Çünkü farklı bir şeyim işte. Dövmeliyim, bilmem neyim. Ben de bir şeyim işte. Teröristim kimisine göre. Hümanist bilmem ne falan böyle dalga geçmeyi biliyorsunuz ama siz savaşı Call of Duty falan zannettiğiniz için savaşmayı, siz Battlefield zannettiğiniz için savaşmayı, ah, savaşırız, keseriz, patlasın, ölsün. Sonra bana terörist diyor. Adamın iki lafından biri kan, gelmiş bana terörist diyor. Adamın iki lafından biri ölüm, zulüm, öyle öldürürüz, böyle döveriz, böyle mahvederiz, gelmiş bana terörist diyor ya bu insanlar. Bıktık ya. Düşün yakamızdan. Yani hatta hiç kasmasanız ülke var ya zaten, hiç bu muhabbetlere girmeseniz zaten ülke böyle birden 5 yıl 10 yıl atlar yani. Delirdim ben de. Delirirsin demiş halk ekmek. Delirttiniz beni kardeşim. Delirdim. <laughs> Delirdim ya. Vallahi bak her şey olabilir. Bana en çok koyan o. Normal sevmeyebilirsin. Ya müziğime bok gibi diyebilirsin. Görüşlerimi sevmeyebilirsin. Bir şey diyebilirsin. Ama kurbanın olayım terörist deme ya kardeşim bana ya. Kurbanın olayım deme ya. Müziğim bok gibi Ezhel'de. Görüşlerini sevmiyorum. İnsanlık insanlık bitmiş. Hümanizm, barış, yalan, bunları söyleyebilirsin. Ama kardeşim lütfen bana terörist deme ya. Ne olursun bak ağrıma gidiyor. Ağrıma gidiyor. Yani böyle. Böyle. Ne yapayım? Dava mı edeyim ben de? Tip gibi. Snitch miyim ben? Vallahi neyse, kusura bakmayın başınızı ağrıttım. Böyle içimi dökmek istedim. Yoksa hani biriyle konuşmam lazım, anlatmam lazım içimi. Story ile olmuyor. Tweet de atamıyorum. O yoksa Twitter'ım olsa var ya, herkese çakarım her gün. Yapıştır lafı, eleştir. Ben mükemmel bir insan olduğum için siz hepiniz bok gibisiniz. Harika. Böyle bütün zihniyet bu olmuş. Ne ara buna geldik bilmiyorum. Herkes ne ara her şeyin bu kadar eleştirmeni olmaya başardı. Bu yüceliğe nasıl erişti bilmiyorum.
Öyle yani. Ne desem bilmiyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Muhabbet ettiğiniz için. Bu böyle bilinsin. Ben asla vazgeçmeyeceğim kardeşim bu yoldan. Ne derseniz deyin. Böyle dediğim gibi sadece açıklama yapmam lazım. Yani çünkü yaptığınız suç. Yaptığınız şey suç arkadaşlar. Halkı kin ve düşmanlığa beni hedef gösterip yani bunu yapmayın. Onun dışında ne derseniz deyin. Siz bana eşek dediniz diye kulaklarım çıkmayacak. O yüzden tamam mı? Kendinize iyi bakın. Ülkenize biraz faydanız dokunsun. Biraz kendinizi geliştirin. Dil öğrenin. İngilizce konuşun. Sonra gerisi gelir. Vallahi bak. <laughs> Ah, öyle. Teşekkür ediyorum herkese. Turneler de iptal oldu koronadan. Çok kötü oldu konserler. Yani bütün dünyaya kolaylık diliyorum. Aynı zamanda pandemi muhabbetine. Bütün böyle bizim sektör yalan oldu. Eğlence sektörü, müzik sektörü. Oradaki kardeşlerime de kolay gelsin. Tabii bir sürü insan etkilendi ama bizimki fena etkilendi ya. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir gün Türkiye'de de konser vereceğim. Vereceğiz hep beraber. Bakalım yani. Zaman gösterecek. <laughs> Ama çok isterim, çok eğleniriz. Bir konser olsa İstanbul'da.